Babam emekli bir ilkokul öğretmenidir. Bundan yıllarca önce bir gün sınıfta öğrencilerine en sevinçli gününüzü yazın diye bir ödev vermiş. Bu ödevi yaparken sakın abartmayın. En sevinçli gününüzü olduğu gibi yazın diye de çocukları uyarmış. Her çocuk kağıdına dilinin döndüğünce sevinçli gününü yazmaya çalışmış. Kimi sınıfı geçtiği günü, kimi yeni elbise aldığı günü, kimisi de oyuncak alındığı günü en sevinçli günü olarak yazmış. Ödevlerin içinde iki tanesi varmış ki, bunları anlatırken babam hala gözyaşlarını tutamaz. Çocuklardan biri şöyle yazmış. Ben fakir bir ailenin çocuğuyum. Babam ben küçükken ölmüş. Annem başka evlere temizlik işlerine giderek bana ve kardeşlerime bakmış. Gün geldi annem iş bulamadı. Günlerce tek kuruş getiremedi. Yiyecek bir şeyimiz kalmadı. Bir gün evde son ekmeğimizi de yemiş, çaresiz bekleşiyorduk. Dilenmeyi aklımıza bile getirmek istemiyorduk. Birden kapı çalındı. Gidip kapıyı açtım, komşumuz bakkal Hüseyin Efendi bir çuval un getirmişti. İşte benim en sevinçli günüm bugündür. Her gün gönlümüzün istediği kadar yediğimiz ekmeği bulamamayı aklımıza bile getirmeyiz değil mi? Hatta evde tek kap yemekle oturduğumuz zaman azımsarız. Bir de şu bir lokma ekmek bulduğu günü en sevinçli gün olarak anlatan çocuğu düşünelim. Ramazan'da orucunuzu tuttuysanız açlığın ne demek olduğunu anlamışsınızdır. Bu açlık ümitsiz bir açlık da değildir. İftar sofrasında türlü türlü yiyecekler sizleri beklemektedir. Bu tür insanların da var olduğunu düşünerek hem halimize şükredelim hem de onlara yardımcı olalım. İkinci çocuk da ödevine şunları yazmış. Bir bayram günüydü. Bütün çocuklar bayramlık elbiselerini, ayakkabılarını giymişler, annelerinin, babalarının ellerinden tutmuş bayramlaşmaya gidiyorlardı. Benim değil bayramlık elbisem, üstümdekini değiştirecek ikinci bir elbisem bile yoktu. Bir kenarda durmuş utanarak çocuklara bakıyordum. O sırada karşı apartmanda oturan hanım camı tıklattı, çağırdı. Gittim, bana bayram için yeni bir elbise dikmiş onu verdi. İşte o gün benim en sevinçli günümdür. Acaba sizlerin de çevrenizde böyle sevindirebileceğiniz kimseler yok mu? Bayramda ayıracağınız bir miktar parayla bunlara armağanlar alsanız ne iyi olur, değil mi? Hayatta hiçbir şey birisine yardım etmek kadar insanı mutlu edemez. Yalnız yardım ederken karşılık beklemeyin. Çünkü iyilik karşılıksız yapılırsa iyilik olur. Aksi halde iyilik olmaz. Değiş tokuş olur. Kaynak, Bayramlık, Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları.